Mozart'ın müziği. İnsanı Mozart'tan daha çok şaşırtacak bir harika çocuk gelmedi dünya yüzüne. Ama onun kadar şaşırtıcı sayılabilecek birileri vardı. Örneğin William Crouch adındaki İngiliz oğlan. Soyadının pantolon ağı gibi ilginç bir anlamı olan bu çocukcağız ilk org resitalini 2,5 yaşında verdi. Daha sonra aynı Mozart'a yaptıkları gibi onu da oradan oraya sürükleyip sergilediler. Yalnız aralarında bir fark vardı. Bu çocuk ileriki hayatında saygın bir müzik profesörü olmaktan öteye gidemedi. Mozart'ın bir mucizeye dönüşmesi, yıllar geçip de müziğinin olgunlaşması, daha da yükseklere ulaşmasıyla oldu. Çocukluk besteleri sırf o yaştaki biri tarafından yapıldığı için insanı çok etkiler, çok da şeker bestelerdir. Ama 20'sine varmadan ölmüş olsaydı bugün pek hatırlanmazdı. Tam anlamıyla harikulade ve şaşırtıcı eserlerini 20'li ve 30'lu yaşlarında yazdı. Birisi ona böylesine kusursuz eserler bestelemeyi nasıl becerdiğini sormuş, o da "Başka türlü nasıl bestelenir bilmiyorum" diye cevap vermiş. Müziğin her biçimine yatkındı. Operalar, senfoniler, konçertolar, oda müziği, dinsel müzik, hatta dans müziği. Elini attığı her müzik türü altın oluyordu. Müziğinde herkese göre bir şeyler vardır. Yetişkinler, çocuklar, müzikçiler, ömründe klasik müzik dinlememiş olanlar. Onun müziğini herkes sevebilir. Bir de doğanın yarattığı şeylere benzer onun müziği. Her müzik cümlesi tam olması gerektiği gibidir. Onun müziğinin olmadığı bir dünya düşünemiyorum. Daha doğrusu düşünmek istemiyorum. Ne dinlemeli? İşte zor bir soru. Atlanamayacak o kadar çok şey var ki. Doğruya doğru. Mozart'ın önemli sayılmayacak eserleri var. Sırf para kazanmak için yazdığı şeyler. Ama şaheserleri de upuzun bir liste oluşturuyor. Mozart'ın gözünde opera besteciliğinin ayrı bir önemi vardı. Belki siz de o muhteşem operalarından bir iki tanesiyle başlamak istersiniz. Önce kayıtlardan dinleyip yavaş yavaş tanımak en güzeli. Sonra operaya gidebilme şansınız varsa gider orada izlersiniz. Don Giovanni ve Sihirli Flüt'le başlamanızı öneririm. Mozart'ın operalardaki müthiş başarısı her kahramanın kendi kişilik özelliklerine has apayrı bir müziği olmasından gelir. Mozart yarattığı kişileri son notasına kadar anlıyor ve ister iyi ister kötü olsunlar onlara en güzel, en akılda kalan müzikleri armağan ediyordu. Bir opera kahramanı daha fazla ne ister?
Mozart'ın tam 27 piyano konçertosu var. Çoğunu kendi vereceği konserler için bestelemiş. Bunları hele son dönemde bestelediklerini dinlerseniz ne şaşırtıcı bir piyanist olduğunu, parlaklığıyla insanları kendine hayran bırakmaktan ne kadar çok zevk aldığını anlayabilirsiniz. Birilerinin müziğinden gerçekten de çok hoşlandığını, ona çok değer verdiklerini hissettiği zaman seve seve saatlerce çalarmış. Fakat arada ne dayanılması güç bir hüzne kapıldığını da hissedebilirsiniz. Üstelik sizde uyandırdığı kalıcı duygu da bu hüzündür çoğu zaman. Mesela K488 23 numaralı piyano konçertosu. Bu arada şunu söyleyeyim, K, Köchel'in kısaltılmışıdır. Bay Köchel, Mozart'ın bütün eserlerini araştıran, bestelendiklerini düşündüğü tarihe göre sıraya koyan ve bu iş için yıllarını harcayan beydir. 600'ü aşkın eser. Çok büyük bir iş. K488'in 3 bölümü birbirinden tamamen farklıdır. Yine de nasıl olursa olur ve eserin bütünü çok doyurucu tek bir hikaye oluşturur. İlk bölüm çok zariftir. Kendimizi kusursuz bir dünyaya ayak basmış gibi hissederiz. Üçüncü bölümde gülen, dans eden insanları duyar gibi oluruz. Ama eserin kalbi ikinci bölümdedir. Bu yavaş bölüm öyle dokunaklıdır ki uçsuz bucaksız derinlikteki bir nehre bakıyor gibi oluruz. Bu konçerto tam anlamıyla sihirli bir güzelliktedir. Son 3 senfonisini de atlamayın. Üçü de muhteşemdir. Aralarından bir tanesini seçmem gerekse sanırım sonuncusunu, Jüpiter'i seçerdim. Paha biçilemez bir güzellik şölenidir. Ardından canınız şöyle muhteşem ama acıklı bir müzik isterse işte size Mozart'ın Requiem'i. Sonra da K516 sayılı sol minör yaylı çalgılar beşlisini dinlersiniz. Bahse girerim bunları dinledikten sonra başka eserlerini de dinlemek isteyeceksiniz. Steven Isserlis. Beethoven çorbayı niye fırlattı? Kısaltılmıştır.